Günlük hayatta çevremizi saran görünmez bir ağın içindeyiz. Her gün yüzlerce insanla temas ediyor, sayısız enerjiyle karşılaşıyoruz. Bazı insanların yanındayken içimizde bir huzur, bir sıcaklık hissederiz. Sanki onların varlığı kalbimize dokunur, içimizde bir şeyleri onarır. Bazıları ise hiçbir açıklama olmadan bizi tüketir. Yanlarından ayrıldığımızda nedenini bilmeden yorgun, içi sıkışmış, ruhu bulanık hissederiz. Franz Kafka, insan ilişkilerindeki bu görünmeyen gerilimleri fark eden nadir yazarlardandı. Onun dünyasında insanlar birbirine bakarken yalnızca gözleriyle değil, ruhlarının titreşimiyle de temas ederdi. Kafka'ya göre ruhsal enerji, kelimelerden çok daha hızlı bir iletişim biçimiydi. Bir bakış, bir sessizlik, bir tebessüm ya da bir nefes bile ruhun diline dönüşebilirdi. Ve bazen bu sessizlik bir insanın bizden ne aldığını ya da bize ne kattığını açıkça anlatırdı. Belki sen de yaşamında bu hissi tanımışsındır. Dışarıdan mükemmel görünen birinin yanında tarifsiz bir tedirginlik yaşarsın. Mantığın her şey yolunda der ama kalbin huzursuzdur. Kafka bu durumu ruhun ince alarmı olarak tanımlar. Der ki, insanın içinde bir şey haykırıyorsa, dış dünya sessizliğe bürünse bile orada bir yanlışlık vardır. Sezgi, ruhun konuşma biçimidir. Mantığın duvarlarını aşar, kelimelere dökülmeden önce bedende yankılanır. Midendeki o kasılma, göğsündeki sıkışma ya da içini kaplayan o sebepsiz huzursuzluk, aslında ruhunun sana dikkat et deyişidir. Kafka'nın hikayelerinde karakterler hep bu içsel sesi duyar ama çoğu zaman görmezden gelir. Çünkü toplum bize sezgilerimizin yerine mantığımızı koymayı öğretmiştir. Oysa ruh her zaman önce hisseder. Yıllar önce ben de böyle birini tanımıştım. Dışarıdan kibar, ilgili, hatta samimi görünüyordu. Onun yanında olduğumda sürekli bir huzursuzluk hissediyordum. Ama bunu yorgunluğa, havaya ya da kendi kuruntuma bağladım. Belki ben abartıyorumdur dedim. Kafka'nın kahramanları gibi ben de içimdeki uyarıyı susturdum. Zamanla o kişinin sözlerinde, davranışlarında küçük tutarsızlıklar fark ettim. Başkaları hakkında yaptığı olumsuz yorumlar, sürekli kurban rolüne sığınması ve dikkatleri hep kendi üzerinde toplama çabası bana artık tanıdık geliyordu.
O zaman anladım ki, bazı insanlar ruhsal enerjimizi bilinçsizce emerler. Bunu kötü niyetle yapmazlar belki ama kendi iç boşluklarını başkalarının ışığıyla doldururlar. Kafka, insanın kendi içindeki boşluğu fark etmemesi, onu başkalarının varlığına bağımlı kılar der. Böyleleri seni sever gibi görünür ama aslında kendi eksikliklerinin aynası olarak kullanırlar. Enerjini emen insanları anlamanın ilk yolu sohbetlerin yönüne bakmaktır. Eğer konuşmalar sürekli onların sorunları, şikayetleri ve kırgınlıkları etrafında dönüyorsa dikkat et. Kafka, insanların acılarıyla kimlik inşa ettiğini söyler. Bazıları için acı, dikkat çekmenin bir yoludur. Sen onları dinledikçe onlar hafifler, sen tükenirsin. Onların gözünde sen bir dost değil, bir duygusal süzgeçsindir. Her şikayet senin enerjinden biraz daha çalar. Konuşmanın sonunda içten içe bitkin hissedersen, bil ki bu bir uyarıdır. Çünkü gerçek dostluk paylaşmaktan çok denge kurmaktır. İkinci işaret ise sınırlarını korumaya çalıştığında sana suçluluk hissettirenlerdir. Bir gün kendine vakit ayırmak istersin, belki sadece dinlenmek. Ama o kişi bunu kişisel alır. Tavırlarıyla, bakışlarıyla, sessiz sitemleriyle seni bencil hissettirmeye çalışır. Kafka'ya göre bazı insanlar seni iyi biri olmaktan vazgeçirerek seni kontrol ederler. Bu manipülasyonun en sinsi biçimidir. Sen onun duygusal boşluğunu doldurdukça o daha da bağımlı hale gelir. Sen kendini geri çektikçe seni suçluluk duygusuyla geri çeker. Bu bir enerji bağımlılığıdır. Kafka'nın karakterleri gibi sen de farkına varmadan bir labirentin içine çekilirsin. Üçüncü işaret, o kişi yanından ayrıldığında hissettiğin hafifliktir. Gerçek sevgi insanın içini doldurur. Ama bazı ilişkiler bittiğinde bir ferahlık gelir. Sanki göğsünden bir taş kalkar, zihnin berraklaşır. Kafka bunu görünmeyen yükün hafiflemesi olarak tanımlar. Der ki bazen sevdiğin şey değil, seni tüketen şeydir senden giden. Bu duygunun farkına varmak cesaret ister. Çünkü çoğumuz insanları davranışlarıyla değil, etiketleriyle değerlendiririz. Bana kötü bir şey yapmadı ki deriz. Oysa enerjiyi çalmak her zaman kelimelerle yapılmaz. Sessizlikle, bakışla, bitmek bilmeyen şikayetlerle, sürekli bir kurban hikayesiyle de yapılır.
Kafka insanın karanlık yanını, yani kendi gölgesini kabullenemediğinde onu başkalarına yansıttığını söyler. Bu yüzden bazı insanlar seni eleştirirken aslında kendi eksiklikleriyle savaşıyordur. Sen değiştin derler ama değişmekte olan onlardır. Sen bencilsin derler ama kendi bencilliklerini görmezler. Kafka bu durumu yansıtılmış suçluluk olarak adlandırır. Ruhsal olgunluk bu yansımaları fark etmekle başlar. Her suçlamayı kendi içine çekmek yerine bu bana mı ait yoksa onun kendi gölgesi mi diye sormak gerekir. Gaslighting denilen manipülasyon biçimi de tam olarak bu mekanizma üzerine kuruludur. Bir insan sürekli olarak senin algını sorguluyorsa, duygularını küçümsüyorsa, seni kendinden şüphe ettiriyorsa, orada ruhsal bir çarpıtma vardır. Kafka'nın davasında olduğu gibi, kendini bir anda suçlu hissettiğin ama suçunun ne olduğunu bilmediğin bir sistemin içinde bulursun. Gaslighting yapan biri, seni o görünmez davanın sanığı haline getirir. Her açıklaman daha çok suç yaratır. Her savunman seni daha çok yıpratır. Bu yüzden Kafka, kendini savunmak zorunda hissediyorsan yanlış insanla konuşuyorsun der. Gerçek sevgi kendini ispat etmeni istemez. Enerji emen insanları tanımak kadar onlardan nasıl korunacağını bilmek de önemlidir. Kafka bu konuda doğrudan bir reçete vermez ama metinlerinde sürekli kendine dön çağrısı yapar. Ona göre insanın en güvenli alanı kendi iç sessizliğidir. Çünkü manipülasyon en çok gürültülü ortamlarda, duygusal karmaşalarda etkili olur. Sessizlikte ise gerçekler duyulur hale gelir. Sezgine güven. İçinde bir şey sana burada bir yanlışlık var diyorsa dur. Belki henüz mantıklı bir açıklama bulamazsın ama bedenin zaten her şeyi biliyordur. Sınır koymak, Kafka'ya göre bir tür ruhsal temizliktir. İnsanın kendine ait bir kapısı olmalı, herkes girememeli der. Bu kapı, başkalarına duyarsız olmak değil, kendi enerjine saygı duymaktır. Hayır demeyi öğrenmek bencillik değil, ruhun dengesini koruma çabasıdır. Çünkü senin enerjin, senin yaşam gücündür. Herkesle paylaşılmak zorunda değildir. Bazen en tehlikeli enerji vampirleri seni kıskanan insanlardır. Kafka, kıskançlığı ruhun sessiz çürüyüşü olarak görür. Kıskanan insan kendi ışığını bulamadığı için başkasının ışığını kısmaya çalışır. Sen parladıkça o rahatsız olur. Başarılarını küçümser, sevinçlerini gölgede bırakır. Sana iyi niyetli gibi görünen tavsiyelerle şüphe tohumları eker.
Bu kadar da güvenme, dikkat et, belki hata yaparsın der. Bu cümleler dostça görünür ama arkasında gizli bir korku vardır. Senin ondan daha iyi olma korkusu. Kıskanan insanlar genellikle geçmişte kendi ışıklarını bastırmak zorunda kalmışlardır. Kafka bunu başkalarının beklentileriyle şekillenmiş ruhlar olarak tanımlar. Onlar kendileri olamadıkları için senin kendin olmanı tehdit olarak görürler. Senin özgürlüğün onların zincirlerini hatırlatır. Bu yüzden seni bilinçsizce engellemeye çalışırlar. Böyle birini fark ettiğinde uzaklaş. Çünkü bu tür bir enerji uzun vadede ruhunu kurutur. Ruhsal korunmanın en güçlü yolu farkındalıktır. Kafka, bilinçli olmak karanlıkta gözlerini açık tutmaktır der. Kendini tanıyan, sınırlarını bilen bir insan kolay manipüle edilemez. Çünkü onun iç sesi güçlüdür. Bu ses bazen korkutucu şeyler söyler ama her zaman gerçektir. Enerjini korumak, iç huzurunu korumaktır. Kendine dönmek, yalnızlaşmak değil, yeniden merkezine gelmektir. Ve unutma, gerçekten seven insanlar seni büyütür. Başarılarını kutlar, duygularını onaylar, sınırlarına saygı duyar. Onlarla olduğunda zaman geçmez, akar. Onların varlığı seni tüketmez, aksine seni tazeler. Kafka'nın dediği gibi, gerçek dostluk, iki yalnızın birbirinin yalnızlığını korumasıdır. Eğer bu satırları okurken kendi hayatından yüzler görüyorsan, bu tesadüf değildir. Artık farkındasın. Artık o görünmez enerjileri tanıyorsun. Kendini korumak bencillik değil, ruhsal olgunluktur. Çünkü sen kendi huzurunu korumadıkça kimseye gerçek bir iyilik yapamazsın. Hayatın boyunca karşına çıkan herkes sana bir şey öğretir. Kiminden sevgiyi, kiminden sınırı, kiminden de mesafeyi. Ve en sonunda anlıyorsun ki enerjini korumak aslında kendini sevmek demekmiş. Kafka'nın dünyasında herkes bir şekilde kaybolur ama bazıları kendini yeniden bulmak için kaybolur. Belki sen de bugün bunu öğreniyorsun. İç sesin senin en güvenilir rehberindir. Onu susturma. Enerjini emenleri fark et, manipülasyonun perdesini kaldır ve kendi ışığını koru. Çünkü ruhunun huzuru senin en değerli hazinendir. Eğer buraya kadar dinlediysen, artık çoğu insanın yıllarca fark edemediği bir gerçeği biliyorsun. Enerjini korumak bencillik değil, kendine saygıdır. Çünkü senin huzurun, senin en kutsal alanındır. Başkaları seni anlamasa da, senin ruhun neye ihtiyacı olduğunu çok iyi bilir.
Yorgun hissettiğinde sessiz kalmak, sınır koymak, geri çekilmek bir zayıflık değil, içsel gücün göstergesidir. Senin huzurun kimsenin onayına bağlı olmamalı. Çünkü gerçekten sana ait olan hiçbir şey senden gitmez. Franz Kafka'nın da dediği gibi, bazen sessizlik en yüksek çığlıktır. Hayatındaki bazı insanlardan uzaklaştığında aslında hiçbir şey kaybetmediğini fark edeceksin. Aksine kaybettiklerinin seni özgürleştirdiğini anlayacaksın. Her ruhun titreşimi farklıdır. Kimi seninle birlikte yükselir, kimi seni aşağı çeker. Artık farkındasın. O yüzden kimle enerjini paylaştığına dikkat et. Çünkü bazı insanlar senin ışığında ısınır, bazıları ise o ışığı söndürmeye çalışır. Işığını koru, çünkü o ışık sadece senin yolunu değil, başkalarının karanlığını da aydınlatır. Eğer bu sözler sende bir şey uyandırdıysa, bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda kendi deneyimini paylaşmayı unutma. Çünkü senin hikayen bir başkasının farkındalığa uyanmasına ilham olabilir.